Bir bedeviden borç almış aleyhisselam efendimiz. İşte filan gün alırsın diye. O borcunu ödeme günü gelmeden adam gelmiş. Muhammed çok sıkıştım demiş. Şu benim borcu ver demiş. Borç da işte efendimiz aleyhisselamın o gün evinde yiyecek bir şey yoktur muhakkak. Bir ölçek hurma diyelim. Hurmadır. Başka bir şey olmaz. Hurma olur yani borç. Efendimiz de Biliyorsun henüz elimde hiçbir şey yok Günü de gelmedi biraz daha bana mühlet versen demiş Olmaz Muhammed demiş Olmaz Alacaklı değil miyim Aynen böyle Kardeşler hadisi şerif okuyorum Bu hadis İbni Mace'de Hadisi şerif okuyorum Efendimiz Aleyhisselam Bakmış ki olacak gibi değil Sağına soluna bakmış Medine'de zaten sıkıntı var Ashab-ı kiram o arada adamı cimciklemeye başlamışlar arkadan. Yani dışarı çıkınca görüşürüz seninle demeye getiren böyle gözleriyle eziyorlar onu. Efendimiz aleyhisselam manzarayı anlamış. Ne yapıyorsunuz siz demiş. Adam alacaklı, haklı. Hak sahibinden yana tavır koyun demiş. Hak sahibinden yana tavır koyun demiş. Sallallahu aleyhi ve sellem gönül kazanacak kolay değil vahşi adamlardan kula kulluklardan Allah'a kulluğa yükseltecek mücadelenin sancaktarlarını çıkarmaya çalışıyor sonra Havle isimli bir kadın cihazı haber göndermiş şu kadar ölçek hurmayı bana borç verebilir misin demiş başka bir ensardan bir kadın bir başkası da tabi bedevisi öyle o da demiş ki ya Resulallah anamı babamı bile sana veririm demiş Göndermiş vurmasını adamın borcu ödenmiş Ödenince tamam mı oldu mu İyi iyi fena değil oldu demiş adam Bu kadar teşekkür ederim Allah razı olsun böyle şey de yok Bu insanlardan insanlığın önderlerini çıkardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem